Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle beraber oyunda çalım, ölü yaprak, fake shoot, plase gibi şeyleri göstereceğim. Henüz bilmeyen arkadaşlarımız var. Bugün size bunları gö- göstereceğim. Videoyu ileri sarmadan izlerseniz çok iyi olur. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yaptıysanız hemen başlayalım. Çalım yapmak için öncelikle karakter oyuncumuzun oyuncu ayrıntılarından becerilerine girmemiz lazım. Buna göre şey hangi çalım becerisi varsa onu yapıyor. Her oyuncu her çalım yapamıyor. Çoğunlukla çalım oyuncusu, çalım özelliği olan oyuncular Neymar ve Vinicius Junior'da çok çalım var. Çalım yapmak çok zor değil arkadaşlar. Hatta iki bin yirmi birde daha zor da P E S iki bin yirmi birde. Yapmanız gereken joystick solda. Joystick ve depara aynı anda basacağız. Fakat joystick'i çalım yapmak istediğimiz tarafa doğru. Mesela şu an sola doğru yapıyorum. Aynı anda depara basacağım şimdi. İzleyin. Hop bir çalım yaptı. Hop bir çalım yaptı. Hop bir çalım yaptı. Hep aynı çalımı yapmaz. Siz ne tarafa doğru yaparsanız o tarafa doğru çalım yapar. Örneğin mesela Neymar'la gidiyorum. Birden sağ alta doğru yaparsam bu çalımı yapar. Fakat çapraza doğru yaparsam bu çalımı yapar. Görüyor musunuz? Çapraza doğru her yaptığımda bunu yapıyor. Ya da farklı bir şey yapıyor. Bakın bazen hız patlaması yapabiliyor. Bunda şeye dikkat edin. Ee, joystick'e çok şey yapmayın. Yani iki kez şöyle yapmayın. Öyle hız patlaması yapar. Gör şutu göstereceğim. Fake shoot yani topa böyle vurmuş gibi yapacaksınız. Bu oyunda kaleciyi şaşırtmaya çok işe yarıyor. Hani yapıl doğru yerde yapılınca bayağı işe yarar yani tavsiye ederim. Bunun için ne yapıyoruz? Şuta bastıktan sonra deparı iki kez ileriye doğru yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz, anladınız mı? Şimdi yapıyorum bir daha. Şuta bastım, deparı öne attım. Şuta bastım, deparı öne attım. Hop, kaleciyi bakkala yolluyoruz. Gördün mü? Tekrar yapıyorum. Şuta bastım, de depara bastım. Şuta bastım, deparı iki kez yaptım. Şimdi plaseyi göstereyim arkadaşlar. Plase yapmak da kolay, çok kolay ama plasenin püf noktası var. Bunu Neymar'la da yapabiliriz ama ben Messi ile yapacağım. Messi'nin falso özelliği gerçekten çok iyi. Çok iyi falsolar atıyor, plaseler atıyor. Evet, aldık buradan Paris'e. Hemen gidelim sağ köşeye. Bunun için oyuncunun falso özelliği gerçekten iyi olması lazım. Şimdi yapacağımız şey çok basit. Şutu aşağı doğru çekeceğiz. Joystick'i de gördüğünüz joystick solla. Bunu sağ sol, sol üste doğru çekeceğiz. Sol üste doğru. Daha iyi falso gitmesini istiyorsanız biraz daha sağ sola doğru götürebiliriz. Hemen bir ilk vuruşumuzu yapalım. İlerliyorum. Aşağı çektim, sola yaptım. Mis gibi plase. İlerledim. Hop, mükemmel bir plase. Bu Evet, ölü yaprak yapmak için dediğim gibi bunda da oyuncunun becerilerinde ölü yaprağın bulunması gerekiyor. Yoksa oyuncu atmaz. Yapacağımız şey en alttan bir basılı tutacağız. Yukarıya doğru bir çizgi çekeceğiz. O, o yukarıda çektiğimizi bırakmayacağız. Bir üç saniye bekleyeceğiz. Çekelim çizgimizi.
Güzel çizgi çektik. Basılı tuttuk, bıraktık. Ve aşağı doğru gördüğünüz gibi top aşağı doğru bir eğim aldı. Güzel bir açı aldık. Çektik çizgimizi. Çizgimizi on numara çektik. Basılı tuttuk. Mükemmel böyle yaprak gitti. Topun gidişini gördünüz mü? Bir sağ yaptı, bir sol yaptı. Güzel çizdik. Basılı tuttuk. Harika gitti topun. Yani top bu sefer gerçekten çok güzel gitti. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla için abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.